Hadi sor.
Bir çocuk neden tırnaklarını yer?
Bakayım. Şunları mı?
Evet.
Şimdi tarihte insanlar mağara döneminde tırnaklarıyla, elleriyle ne kazıyordu?
Evet. Neden?
Mezar kazıyordu. Peki tırnaklar biyolojide e, tahta elementidir. Dolayısıyla e, asırlardır kürek görevi görür. Bir çocuk tırnaklarını yiyorsa annesi belki ona hamileyken ya da ona hamile kalmadan önce, evet, belki çok sevdiği birini kaybetmiş olabilir.
<laughs> Cidden mi?
Yas acısı barındırır çünkü tırnaklar. Gömmek istemediği, toprağa vermek istemediği, belki bir köpeği ölmüştür ya da bir kuşu, kedisi ölmüştür ve onu toprağa vermek istemiyordur. Annesinin yasını aynalamak için çocuk ne yapar? Tırnaklarını yer. Korkma anne, kazma kürekleri senin için yok ediyorum demektir aslında.
Anladım.
Süper.